Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Şuradan öncelikle gelen şeyleri aldık. Clayben çıktı. Kötü oyuncular çıkacak yani. İyi oyuncu beklemiyorum. Bugün Beckham etkinliği geldi. Beckham'ı alacağız. Burada kariyeri tamamlayacağız. Ben daha önce biraz oynadım. Beckham teklifleri falan var. Ana bölüme gelelim. Buradan Beckham almak için kariyer biri tamamlamak lazım. Burayı tamamlamak lazım. Burayı tamamlayacağım. Öncelikle şu buz etkinliğinde buz etkinliğinde kaygan zemin değil. Baston şeker yolundan iki tane top açalım. Şey, bir tane açabiliyormuşuz. Bir tane siyah top açalım hemen. Bakalım ne çıkacak. Yani iyi oyuncu çıkmadı. Şuradan hemen alıp bir tane daha açalım. Durun. Hemen şöyle bir tane daha açalım. Açıyoruz. İnşallah seçkin çıkar. Bakalım Ajer çıktı yani. İdare etmez yani. Bir tane iyi oyuncu çıksaydı keşke. beş tane iki yüz elli iki FIFA points. yirmi beş yok ya, hiç değmez bile. Şu seçkine bakalım, elli bin diyor. Buna bak. Bunu her gün alıyorum yani bu. Bundan çok var. X P'leri almaya da gerek yok aslında ya. Gelin o zaman sizlerle birlikte Beckham etkinliğini tamam. Beckham etkinliğini tamamlamadan önce şurada yarın değil üç gün sonra fonu alacağız. Bu fonu kalemize koyacağız. Bu fon benim kalemde iyi yani uyar. Şuradan aldığım ödülleri göstereyim. En son yüz yirmi beş cevher aldım. Gelin sizlerle birlikte Beckham etkinliklerini tamamlayalım. Arkadaşlar Beckham görevlerini bitirdim. Kariyer ikiyi açtım. Şimdi sizlerle birlikte Beckham'ı alacağız. Beckham maçlarını verdim. Yani en çok zorlanan maç tabii ki de son maçtı. Yeni yerler geldi. Burada Beckham X P'si veriyor falan filan. Ama biraz zor buranın maçları. Sizle birlikte şu an Beckham'ı alacağız. Beckham sağ orta saha mı, M O mu? Tabii ki de M O. Ve Beckham geliyor.
Ve sonunda Beckham geldi. Beckham'ı da aldık. Devam et. Tabii ki de kadroma koyacağım ama mükemmel bir gen yükseltme videosu gelecek. O yüzden size göstermeyeceğim kadroma koyduğumu. Sadece aldığımı yani göstereyim. Bir de yani bir iki gün içinde güzel bir kadro yükseltme gelecek. Son olarak şuradan yüz tane şey biriktirdik. yüz on tane, yüz tane istiyor. İnşallah Ansu Fati çıkar yani. En çok istediğim Ansu Fati. Sako da olur. Sako'yu da istiyorum. Ee, daha hani şu futbolcu çıksın da bakacağız artık. Açıyorum. Ve beceri geliştirici çıktı. Tabii ki de sevinmedim. Ve son olarak şuradan takımım gene doksan yedi. Şuradan görevleri başarmışız. Bunları alalım. Evet, beceri geliştirici geldi. Bir tane daha var, onu da alalım. Evet, bir beceri geliştirici daha. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kadrom bu şekilde. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.